Ye ye.
Oğlum benim mouse'un sensitivi oynadı.
Baksana aga adam sıfır vurmuş, nasıl yeneceğiz ki?
Başlıyor başlıyor.
Oğlum bir şeyler oldu bilgisayara.
Oyun biraz donuyor donuyor.
Başladık abi.
Ama Ömer'i acayip vuruyorlar. Ömer hiçbir şey yapamıyor ki.
Oğlum molotofa basıyorum şey alıyor.
Eyüp B'ye dikkat et.
Benim mouse iptal ya.
Rampada kişi öldü.
Gap one.
Bomba düştü.
Gap gap gap.
Rampada bomba düştü.
Cam karşı cam ben.
Ramp. Oh.
Ses.
Bu arada çok acayip vuruyor.
Mouse gitti. Dönmüyor mouse. İleri kalkmıyor, havaya kalkmıyor. Oğlum Allah çarpsın kalkmıyor mouse.
Yine bir şeyle oynadın.
Oynamıyor.
Sen yine bir, bir şeyle oynadın yine amına koyayım. Hangi ayarla
Kanka mouse
Adam, adam
oynadın?
oynamıyor.
muhtemelen B'ye gitti ha.
Bilmiyorum.
Ters fa ters fare hareketi yapmışsındır sen onu büyük ihtimalle.
Havaya kalkmıyor mouse.
Bana da üçe at şey.
Geldi bak adam. Ses ses geldi adam geldi.
Adam öne verecek ya.
Kalkmıyor havaya. Lan havaya kalk.
Aha.
Tam.
<laughs>
<laughs>
Of ya Allah'ım yarabbim ya.
Allah çarpsın havaya kalkmıyor.
Nasıl vurdu ama?
<laughs>
Allah'tan havaya kalkmıyor Canberk, vuramayacaktı bak.
Havaya kalksa bitti.
Bozuk mouse'la vuruyor.
Oğlum ben buna ne yaptım?
İmdat abi biz normal mouse'la vuramıyoruz. Nasıl olacak bu işler ya?
Mola al mola.
<laughs> Kanka ben bir oyundan çıkıp gireyim bir dakika dur.
Aa, ben de anlamıyorum abi.
Şu silahı atayım.
Adam
Abi normal
Ya çık.
Flash'ı da atayım.
acıdı abi. Ey.
mouse'la vuramıyoruz biz abi ya.
Bas quit.